Buyurun efendim.
E, ben e, genelde e, namaz kılarken veya herhangi bir günde içimden çok kötü kelimeler geçiyor. Yani söyleyemeyeceğim bir şekilde yani. E, onu bir hocama soracağım.
Evet, anladık efendim.
Özür dilerim, biraz sesle biraz e, karışma oldu ama e, teşekkür ederim, sağ olasın. Onu sormak istiyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim. Bunu konuşalım. Hayırlı sahurlar tekrar.
Soruda içimden çok kötü kelimeler geçiyor dedi.
Hocam beyefendi namaz kılarken zannediyorum çok ciddi bir vesvese altında.
Evet, çok
Sıkıntılar var. Zihninden sanıyorum namaza e, bir adaptasyon <laughs> sıkıntısı var diyelim.
adapte olamıyor. Şimdi geçer efendim. Hazreti Mevlana diyor ki kafanın içine her tür çer çöp düşer. Yeter ki biriktirmeyelim diyor. Bakın Allah'la irtibat kurmaya gayret edersek, mesela geçti o kelime. Çok şükür geçti Allah'ım ama ben biliyorum ki bunu söyleyen, bu edepsizliği söyleyen nefsim. Ben nefsimden sana sığınıyorum dediğimiz anda yani irtibat artması lazım. Bizde Allah'la irtibat eksikliği var. Biz ben olarak namaza duruyoruz, ben olarak. Ben olarak durduğunuzda namazdaki kelimeler idrak edilemez. O halde sen olarak durmak lazım. Allah'ım bak sen o yüce e, ayetlerinde, surelerinde benim ağzımdan konuşuyorsun. Elham öyle bir sure değil mi? Allah'ın bizim ağzımızdan konuştuğu bir sure. O benim ağzımdan da sen konuşuyorsun. Senden başka bir güç kuvvet yok. Yalnız sen olmayı bana nasip et. Teyzem benim böyle bir hadisesi vardır. Şu anda teyzem doksan dört yaşında.
Maşallah.
E, ve maşallah Allah aşkıyla dolu. Her işini kendi yapan, ibadetini yapan bir hanımefendi. İki çocuğunu da kaybetti ve ondan da şükür de. Onu da söyleyeyim. Şimdi bir keresinde namaza durmuş ve içinden bir ses, sen kim oluyorsun ki bu namaza duruyorsun? Baştan aşağı günahsın demiş. O da demiş ki işte ben hiçbir şey değilim. Onun üzerine demiş ki peki demiş sana hiç kimse bir şey öğretmedi mi? Evet, bana öğretmenim Allah'ın varlığından başka bir varlık olmadığını öğretti. Benim de hiç olduğumu öğretti. Hiçliğimi öğretti. İşte karşınızdaki size kötü soru sorsa da ona benim hiçliğimi bilmeyi öğretmem için bunları bana sorduran nefsimdir diyebilmek Allah'la irtibat kurmak demek.
Peki efendim. Bu hoş sohbete devam edeceğiz fakat kısa bir reklam arası var. Ardından...
Diyor. Bakın Allah'la irtibat kurmaya gayret edersek, mesela geçti o kelime. Çok şükür geçti Allah'ım ama ben biliyorum ki bunu söyleyen, bu edepsizliği söyleyen nefsim. Ben nefsimden sana sığınıyorum dediğimiz anda yani irtibat artması lazım. Bizde Allah'la irtibat eksikliği var. Biz ben olarak namaza duruyoruz, ben olarak. Ben olarak
Buyurun efendim.
E, ben e, genelde e, namaz kılarken veya herhangi bir günde içimden çok kötü kelimeler geçiyor.
Yani söyleyemeyeceğim bir şekilde yani. E, onu hocama soracağım.
Evet, anladık efendim.
Özür dilerim, biraz sesle biraz e, karışma oldu ama e, teşekkür ederim, sağ olasın. Onu sormak istedim.
Peki, çok teşekkür
Kuvvet yok. Yalnız sen olmayı bana nasip et. Teyzemin böyle bir hadisesi vardır. Şu anda teyzem doksan dört yaşında.
Maşallah.
E, ve maşallah Allah aşkıyla dolu. Her işini kendi yapan, ibadetini yapan bir hanımefendi. İki çocuğunu da kaybetti ve ondan da şükür de. Onu da söyleyeyim. Şimdi bir keresinde namaza durmuş ve içinde
Ederiz efendim, bunu konuşalım. Hayırlı sahurlar tekrar.
soruda içimden çok kötü kelimeler geçiyor dedi.
Hocam beyefendi namaz kılarken zannediyorum çok ciddi bir vesvese altında.
Evet, çok
Sıkıntılar var. Zihninden sanıyorum namaza e, bir adaptasyon <laughs> sıkıntısı var diyelim.
adapte olamıyor. Şimdi geçer efendim. Hazreti Mevlana diyor ki kafanın içine her tür çer çöp düşer. Yeter ki biriktirmeyelim. Olarak durduğunuzda namazdaki kelimeler idrak edilemez. O halde sen olarak durmak lazım. Allah'ım bak sen o yüce e, ayetlerinde, surelerinde benim ağzımdan konuşuyorsun. Elham öyle bir sure değil mi? Allah'ın bizim ağzımızdan konuştuğu bir sure. O benim ağzımdan da sen konuşuyorsun. Senden başka bir güç